Ulan helal olsun lan sana.
Mahir. Yapamam. Yapamam. Çok özür dilerim. Yapamam.
Ne dedi o? Yapamam mı dedi?
Özür dilerim.
Mahir! Mahir! Size gelmesin peşimden.
Açmıyor Mahir.
Açmaz tabii. Sen adamı perişan et sonra ara. Ne yapacaksın? Hasar tespiti mi yapacaksın? Ya sen niye arıyorsun adamı?
Ya Kenan sen benim niye üstüme geliyorsun?
Ya bırak ya.
Merak ettim. Ne var bunda?
Kenan hadi sen eve git. Ben bırakırım kızları.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyi hadi gidelim biz de.
Siz gidin. Ben bu akşam Kenan'da kalacağım.
İyi tamam gidelim biz o zaman. Hadi.
İyi tamam. Ne oldu? Gideyim mi ben de?
Ya yok yok sen gitme. Hatta sen hep kal.
Mahir'e mi üzülüyorsun?
Herkesin içinde kırdım onu. Üzdüm. Ama böyle olması gerekiyordu. Kimin hayatına girsem mahvediyorum galiba.
Sen kötü bir insan değilsin ki.
Kötü değilim ama uğursuzum galiba.
Saçmalamayı keser misin? Bak, hepimiz kötü şeyler yaşadık. Ama kimse böyle olsun istemezdi ki. Ben bile anladım. Suçlamıyorum artık kimseyi. Sen de kendini suçlamayı bırak artık.
Elimde değil. Sanki kimsesizliğimin acısını başkalarından çıkartıyor gibi hissediyorum. Sen beni affettin mi?
Affettim.
Gerçekten kalpten.
Gerçekten kalpten. Kızım ben senin çocukluğunu biliyorum. Böyle birine üzüldüğün zaman sen derdin yatağın altında ağlardın. Sen kimseye isteyerek zarar veremezsin Azra. Biliyorum. Gel buraya. Gel.
Sinan? Nereye gidiyorsun?
Annemden kalma bir eski bir evimiz vardı burada da. Onu emlakçıya vermiştim satılsın diye. Şimdi müşteri çıkmış. İçinde de biraz eşya var. Onları bir toparlayacağım.
Niye keyifsizsin?
Burası benim büyüdüğüm ev. Uzun zamandır girmemiştim. Şimdi gitmek, kapıyı açmak, içeri girmek... Ne bileyim bir tuhaf.
Seninle geleyim ister misin?
Olur, güzel olur.
Hadi gidelim.
Oturabilir miyim? Mahir bak kızgınsın biliyorum. Ama bana bağır, çağır. Yeter ki bir şey söyle ne olursun. Bak benim için de kolay değil.
Yo. Dün gece gayet rahat bir şekilde beni reddettin herkesin içinde. Bence gayet kolay. Ya yemişim insanları. Mesele o da değil zaten. Ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Benim sana bir hatam oldu mu? Seni üzecek bir şey yaptım mı? O yüzden mi reddettin teklifimi? E ne o zaman Azra? Dün biz burada otururken neyin hayalini kurduk? Ya ben kafayı yiyeceğim bak, kendimden de şüphelenmeye başladım. Ben her şeyi yanlış mı anladım?
Hayır.
E ne o zaman Azra, bir şey söyle bana.
Mahir yapamam. Seninle evlenemem. Çok özür dilerim ama yapamam.
Tamam. Hazır değilsin o zaman. Bak farkındayım, biraz hızlı oldu. Ben beklerim. Sen ne zaman hazır hissedersen kendini o zaman evleniriz.
Bekleme. Yapamayacağım bir şey için umut veremem sana. Özür dilerim.
Tamam ağlama. Bir şey de söylemene gerek yok. Anladım ben. Sen sevmiyorsun beni. Bunu fark ettin. Öyle olsun. Ben seni sevdim diye sen de beni seveceksin diye bir şey yok tabii.
Ben seni çok seviyorum. Çok.
Islah evine girdiğimden beri gelmemiştim buraya.
Ciddi misin? Yazık olmuş. Güzel bir evmiş burası belli. Yani eskiden. Konteyner yerine burada kalsaydın ya.
Senin için güzel bir ev. Ama benim için annemin, çocukluğumun mezarı burası. Annem Tekin Malik'ten korumak için buraya saklardı beni. Bu sandığın içine.
Onların kavgasını duymayayım diye bunu verirdi bana. Bu müzik kutusunu dinlerdim. Ama kadıncağızın çığlıklarını hep duyardım.
Sinan, bunu yanına almak ister misin? Annenden hatıra.
Ben annemle ilgili her şeyi burada saklıyorum. Bu eve ait hiçbir şey istemiyorum. Buradaki eşyalara ihtiyacı olan birine vereceğim.
Efendim Sacit Efendi.
Ufuk Bey, Cemal Karalar'ı sordular.
Kim sordu?
Kenan Soykan diye birisi. Haber edeyim dedim hani.
Kenan Soykan. Sen bir şey demedin değil mi Sacit Efendi?
Hayır demedim.
Çilem.
Anne?
Kızım bir şey mi arıyorsun burada?
Evet ya, evde bir şey lazımdı da bakınıyordum öyle.
İyi hadi gel çorba yaptım ben de.
Hı, tamam hadi.
Daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Gittin mi hiç Yunanistan'a?
Gitmedim.
Seversin. Havası bizim buralar gibi. Ne oldu?
Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Nasıl bir hayatımız olacak? Kızlara çaktırmak istemiyorum ama. Ödüm kopuyor bu belirsizlikten.
Korkma. En kısa zamanda geleceğim ben senin yanına.
Gelecek misin? Yerleşecek misin yani?
Yerleşeceğim tabii. Bırakır mıyım seni orada?
Ama ben gemicilik yapmanı istemem. Özlerim seni.
Yani ben de özlerim de. Ne yapacağız, ben başka bir şeyden anlamam.
Öğrenirsin ya. Şey yaparız. Ne bileyim. Pastane açarız. Olmaz mı?
Ya ben ne anlarım pasta börek işinden.
Ya ben anlarım. Sen de şey yaparsın işte. Para işlerine falan bakarsın. Olmaz mı? Hiç ayrılmayız hem.
İyi tamam. O zaman dolgun maaş isterim. Haftada bir izin, bir de sigorta.
Oha, pazarlık yapma benimle.
Yani ben patrona ezdirmem kendime. İş başka, aşk başka. Kabul mü?
Kabul kabul. Hepsi kabul.
Ne dedi sana telefonda?
Kahve içmeye geliyormuş.
Abi sürekli tepemizde bu adam ya. Sabrımız sınanıyor resmen.
Kızlar az kaldı sabredin. Kurtulacağız.
Ben bakarım.
Dur dur ben açarım.
İnşallah bu son görüşümüz olur.
Öyle olacak inşallah.
İyi geceler hanımlar. Cahide, iyi görünüyorsun, toparlamışsın biraz.
İyiyim.
Sana kahve yapayım mı amca?
Olur.
Sade.
Sade. Benden başka kimse içmiyor mu ya?
İçtik biz.
Evet. Çok sessizsiniz.
Biraz yorgunuz ondandır herhalde.
Evet. Tamam, ben de çok tutmam o zaman sizi. Konuşmamız gereken bir iki mesele var. Ondan sonra rahat bırakırım.
Ne gibi?
Kahvem gelsin. Kahvemi içerken konuşuruz. İşler nasıl İpek?
İyi, fena değil. Yeni müşterilerin peşinden koşuyoruz. Size olan borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.
Evet, müşteri peşinden koşmak, borç ödemek. Güzel tabii. Şimdi ama senin fabrika dayandı ya. Biraz ekstra masrafta oldu değil mi?
Ya, öyle oldu.
Ben şeyi çok merak ediyorum ya. Yangından sonra polis o kadar araştırma yaptı. Hiçbir şey çıkmadı mı yani kundaklayan falan bir isim? Yok mu?
Yok.